İran'da yaşanan olaylara baktığımızda rejim ile değişim isteyen göstericiler arasında olaylar derinleşerek devam ediyor. İran'da bir değişim bekliyor musunuz?
Yani değişim e, hayatın kendisidir. Değişime karşı olmak, değişimi inkar etmek, değişimi yok saymak ayakta kalmayı, hayatiyeti imkansızlaştırır. E, sonuçta dünya değişiyor, Orta Doğu değişiyorken e, yönetimlerin, rejimlerin değişmemesini düşünmek kabul edilebilir bir durum değil. Burada haritaların değişmesindense, yani ülkelerin bölünmesi, parçalanmasındansa yönetim anlayışlarının değişmesi şüphesiz daha az bedeli olan, daha e, faturası kolay ödenebilir olan bir tercihtir. Ama bu da bir cesaret ister, bir kararlılık ister, bir öngörü ve irade ister. E, yani Türkiye e, bundan e, yaklaşık e, yani yirmi yıl önce işte Arap Baharı'nın muhtemel senaryolarını güvenlik ve dış politika tartışmalarında ele almıştı ve işte Arap Baharı sonrasında Orta Doğu'da bazı ülkeler bölündü. Bazılarında hala kaos var. İç savaşın devam ettiği ülkeler var. Şimdi İran daha tabii güçlü bir devlet ve tarihsel bir mirası, geleneği var. Ee, İran'da değişim sadece protestolarla, sadece sokak gösterileriyle olmaz. Ee, İran'da rejimin arkasında bir kitle var ve rejimin özellikle silahlı unsurları son derece güçlü. Bunlar sadece İran'dan ibaret de değil. Irak'ta var bu çizgide olanlar, Lübnan'da var, Hizbullah çizgisinde olup İran yönetimiyle ilgili iletişim ve ilişki içerisinde olan güçler. Dolayısıyla İran'da bir kırılma, İran'da bir kaos bütün bölgenin istikrarını alt üst edebilir. Ama bu hani hiç değişmemek, değişime direnmek ve böylece istikrarı korumak biçiminde olmayacak. Bu çok açık. Yani İran halkı da büyük oranda aslında son Cumhurbaşkanlığı seçiminde Pezeşkiyan'ı seçerek diğer adayların tamamı yani değişim konusunda daha mesafeli dururken tek değişim yanlısı aday olarak Pezeşkiyan'ın ikinci tura kaldığında katılımın artması, sandığa birinci turda gitmeyen umutsuz seçmenin, yani sandıkla seçimle İran'da değişimin olabileceğine inanmayan ve bunun için sandığa gitmeyen seçmenin ikinci turda sandığa gitmesiyle Pezeşkiyan diğer adayların toplamından daha çok oy alarak ikinci turu kazandı ve Cumhurbaşkanı oldu. Pezeşkiyan seçildiğinden beri seçilmeden önce ne diyorsa, hangi mesajları veriyorsa, hangi değişikliklere ihtiyaç olduğuna dair makul mesajlar yayınlıyorsa aynı yerde duruyor. Hem ekonomiyle ilgili hem işte özgürlüklerle ilgili değişimin zorunlu olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla burada mesele değişimin bir yeni kaosa, eski rejimi aratmayacak istikrarsızlığa, iç savaşa gitmeden kontrollü biçimde yönetilmesidir. Zaten devletlerin yönetme kapasitesi de olağan dönemlerde değil, olağanüstü dönemlerde belli olur.
Ya burada e, tabii ki haklı taleplerle sokağa çıkmak bir haktır ama bunun bir provokasyona dönüşmesi, bunun işte e, yani gösteri hakkını aşacak biçimde şiddete dönüşmesi, e, ilgisiz insanların işte katledilmesi gayet tabii tersine hizmet eder. Değişime karşı olanların daha sert müdahalesine, bu da e, İran'ı parçalanmaya götürür. Dolayısıyla hem göstericilerin daha e, mutedil hareket etmesi hem de gösterilere müdahale edenlerin de e, yani İran'ı parçalanmaya götürecek oyundan, tezgahtan e, arınarak, korunarak hareket etmesi gerekir.